Giyu Tomioka hakkında muhtemelen bilmediğiniz 9 bilgi. 9. 8 Şubat'ta doğmuştur. 1.76 boyunda, 69 kilo, animenin ilk bölümünde 19 yaşında, güncelde ise 21 yaşındadır. 8. Giyu'nun en sevdiği yemek beyaz turp ile haşlanmış somon balığıdır. Taze bir tabak görmek bile somurtkan Giyu'yu gülümsetebilir. 7. Giyu her zaman yüzünde sabırlı ve rahatsız olmayan bir ifade takınır. Ancak kendi sınırlarını bilmeyen ve hayatlarını çöpe atan insanlara karşı tahammülü yoktur. 6. Giyu'nun genel açıklık seviyesi %30'dur. Yani savaşırken karşısındakine %70'lik bir açık verir. Açıklık seviyesini kısaca anlatmak gerekirse %80 açıklık seviyesi %20'lik bir zayıf noktası var. %100 açıklık seviyesi ise hiç zayıf noktası yok olarak açıklayabilirim. Açıklık seviyeleri önemli olsa da bu haşıraların gücünü doğrudan etkilemez. Örneğin Sanemi'nin açıklık seviyesi %60'tır. Bu seviye çoğu haşıranın gerisinde olmasına rağmen Sanemi şu anda en güçlü ikinci haşıra olarak görülüyor. 5. Giyu'nun kargası çok yaşlı bir kargadır. Bu nedenle mesaj verirken sıklıkla hata yapar ve savaşlar sırasında genellikle yavaş hareket eder. 4. Demon Slayer mangakası Koyoharu Kotoge'nin Giyu için ilk tasarımı şu anki tasarımıyla kabaca aynıydı. Ancak onu parmaksız kollu, Haori'sinin uçlarını beline bağlayan bir kumaş ve bol Umanori Hakama pantolonu ile öne çıkarmıştı. 3. Giyu'nun katanasının üzerinde Japonca şeytanları yok et yazısı kazılıdır. 2. Giyu normal bir Nichirin katana kullanan 4 haşıradan biridir. Diğer üçü Kyojuro Rengoku, Sanemi Shinazugawa ve Muichiro Tokito'dur. 1. Giyu ortadan iki farklı desene bölünmüş bir haori giyiyor. Bu haorilerin kırmızı olanı iblisler tarafından öldürülen ablası Tsutako Tomioka, desenli kısım ise Hand Demon tarafından öldürülen arkadaşı Sabito'ya aittir. Sabito ve Makama hakkında hala yanlış anlaşılmalar var. Sabito ve Makama ölmedi, öldüyse Tanjiro onları nasıl gördü gibisinden sorular alıyorum. Hayatlarını ve geçmişlerini anlattığım bir video yakında gelecek. Video buraya kadardı. Bu serinin anime fark etmeksizin hangi karakterlere gelmesini istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, takipte kalın ve diğer videolarda görüşmek üzere.